Herkese merhaba. Korku filmlerini seviyorsan ve yeni filmler keşfetmek istiyorsan beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi sakın unutma. Bu videoda sizlere 2023 yapımı Hayvan Mezarlığı Kan Bağı isimli filmden bahsedeceğim. Romanına ve ilk filme kesinlikle saygı duyarım ama bu film ne yazık ki olmamış. İzlerken sıkıntıdan ağzım yırtılırcasına esneye esneye filmi izledim. Bir de bu yetmiyormuş gibi kötü oyunculuklara ve yönetmenliğe de maruz kalmak zorunda kaldım. Yönetmenimiz sadece senaryo alanında ilerlemiş olsaydı diye düşündürdü bana. Hatta hiç üşenmedim, şöyle bir filmin künyesine baktığımda filmin müziklerini yapandan tutun da senaristlerine kadar gayet iyi işlerde olduklarını gördüm. Bakın, konusu hakkında bahsetmiyorum. Film olarak değerlendirdiğim zaman maalesef beklentiyi karşılamayan bir filmle karşılaşıyorum. Şimdi biraz bu beğenemediğim filmin konusundan bahsetmeye çalışacağım size. 1996'da genç Jud Crandall memleketini geride bırakma hayalleri kurar. Ancak çok geçmeden içinde saklı uğursuz sırları keşfeder ve onu sonsuza kadar Ludlow'a bağlı tutacak karanlık bir aile geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalır. Bir araya gelen Jude ve çocukluk arkadaşları Ludlow'u kuruluşundan bu yana etkisi altına alan ve ortaya çıkartıldığında yoluna çıkan her şeyi yok edebilecek güce sahip kadim bir kötülüğe karşı savaşmak zorundadır. Korku ve gerilim filmlerini seviyorsan ve yeni filmler keşfetmek istiyorsan beni takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Filmi izlediysen eğer yorumlarda buluşalım. Bir sonraki film anlatımına kadar kendine iyi bak ve korkuyla kal.